Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yusuf İbni, sizlerle beraber tekrardan Conflict of Nations'teyiz. Bölüm bilmem kaç, artık o kadar çok bölüm oldu ki aklıma bile gelmiyor. E, zaten bölümü de pek önemli değil. Abi bakın hala buradayız, oyunda kırk üç, kırk üçüncü gün ve e, bugünkü konseptimiz abi Amerika'ya falan ajan göndereceğim ben de. İsrail falan göndermiş, hatta elimize aldığımız bilgiler o kadar komik ki şu an ekranda görebilirsiniz. Afrika'dan ayrılıyorum, kendi ülkemi korumam lazım demiş. Amerika buraya falan saldırmıştı abi. E, buradan ayrılacağını ve kendi ülkesini koruması gerektiğini sö-, söylüyor. Yani bir zahmet artık söylesin. E, bu arada gençler Brezilya ve Arjantin'de Türk olduğunu öğrendim. Ve abi e, bu ikisi de bizim tarafa katılacak. Hatta bakın Arjantin'le şu an geçiş hakkımız bile var. Brezilya'ya yanlışlıkla tekrardan savaş açtım. Yani ona da geçiş hakkım vardı aslında. Burada askeri falan geliyormuş, haberim yoktu. Buradan abi gelirken işte ne bileyim karşılaştık falan. Sıkıntı yok abi. E, neyse onunla tekrardan barışımızı ilan ederiz. Ben de abi burada Amerika'ya direkt ajan göndereceğim. Bak başkenti nerede? Başkentine göndereceğim. Tamam bak başkentini bulamıyorum ama. Bu arada ben de Amerika'ya başkentine falan girmeye çalıştım. Giremedim. Bakın hatta girmeye çalışırken de hiçbir şey bırakmadım. İsrail'de aynı şekilde gemi falan göndermişti. Buraya bakın tıklayarak sağ üstte istihbarata basıyorum. Ve daha sonrasından ajana basarak buradan abi iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane yeterli. Her bir ajanı on bin T L'ye tutuyoruz. on bin dolara. Bakın şu an yedi taneyi tuttum. yetmiş bin dolar vererek. Zaten sıkıntı yok. Para geliyor ya, sıkıntı yok. Bu şekilde abi yedi tanesini gönderdim. Herhangi bir, bir şey olursa direkt bana gönderecek. Bu arada gençler, e, kendi ülkeme de ajan koyabiliyorum. Hani koruması için, hatta korumuştum. Birkaç sefere denk gelmiştim. Buradan tekrardan istihbarata baka-, basarak bakın karşı operasyon yedi tane varmış zaten. Buradan sekiz dokuz tane yapalım. Size de göstermek için zaten dediğim gibi para çok. Bakın burada da bundan bundan paraları geri alayım. Alamadık. Lan paramız gitti. Lan boş geri alınca paramız gelmiyor. Parayı be-, bedavadan bak on bin dolar param gitti ya. Bak videoda neyse bir şey olmaz. Ee, bakın burada işte karşı operasyon, yani şurada ajanların falan var. Gelen ajanlar falan olursa direkt onları yakalıyor. Yani elinden geldiğince ne kadar çok olsa muhtemelen o kadar da çok yakalayabiliyor. Çünkü bakın ben koymama rağmen bayağı bir sabotaj girişimini engellediler ama e, yine de ellerinden kaçırıldıkları, hatta ajanlar gelip sizin, bizim malzemelerimizi bile kaçırabiliyormuş. O derece. Şu an bildirimine baksam bir milyon tane bildirim geldi. Bildirimini bulamam. Eğer bulursam zaten ya da video içerisinde bildirim gelirse direkt sizlere bildirimi gösteririm. Bu arada gençler bu serinin son son artık son dakikalarına falan geliyoruz diyebiliriz. Çünkü oyun bitmek üzere. Bitmek üzere dediğim hani daha var da, e, bu kadar başından sonuna kadar yani artık çok az bir kısmı kaldı aslında. Çok az bir kısmı dediğimiz bir hafta sürebilir ama az bir kısmı kaldı. Orası da bittikten sonra oyun bitiyor. Sezon finali falan filan derken zaten E, oyunda hiçbir şey kalmayacak. Bu arada Rusya'yı komple sildim abi. Bakın haritadan sildim. Hiçbir şey kalmadı. Çin'e falan saldırmayı düşünüyorum ama bu e, Amerika kıtasında bir savaşımız bitseydi daha güzel olurdu. Bu arada bu niye buraya gönderiyor? Tamam. Şuraya niye gönderiyor ama? Şuradan ne istiyorsun? Oo, buraya kurdukları şeylere bak lan. Amerika'ya bak sen. Var ya oğlum. Amerika abi vallahi işi biliyor ya. Adam işi çözmüş, baksanıza nereye şehri kurmuş, ne yapmış, ne etmiş. Vallahi helal olsun diyorum, başka bir şey demiyorum. Neyse abi, dediğim gibi bakın ajan gönderdik. Ajan gönderiyoruz, pek, pek kimse kalmadı ama Çin'e de ajan göndermek istiyorum. Çin'in başkentini bulursak, aa buldum galiba. Evet. Bakın burada direkt ajan gönderiyorum. İstihbarat. Buradan zaten bilgiler falan gelirse ben size direkten bahsedeceğim. yedi tane gönderdim buraya da. Dediğim gibi zaten para çok, sıkıntı yok. Burada geldikten sonra bakalım Çin ne konuşuyor, ne konuşmuyor, ne üretiyor, ne üretmiyor. En azından bu, bu konular hakkında bilgim olursa yeterli olacaktır. Buradan Avustralya, burayı Jap- Japonya fethetmiş. Japonya'ya göndermemize gerek var mı? Aslında Japonya'ya göndersek güzel olur. Ama önce bir Japonya'nın şeysine bakmak istiyorum. Bakın Japonya şurada. Ee, hangi koalisyonlar abi gördüm galiba. Dur bir dakika. Buradan bakarsak bulabilirim. Aynen. Oy, Çin, Japonya, Rusya, Afganistan, Pakistan. Tamam. Ee, Pakistan'a da göndereceğim. Dur. Ama Pakistan'ı gel de bul. Pakistan burada bir yerde olması lazım. Aynen bak buldum. Direkt başkenti nerede abi? Pakistan'ın başkenti, aslında Pakistan'ın başkentini göstermeme kadar gerek yok ama zaten Afganistan da onlardandı. Direkt Afganistan'a da bir iki tane göndereyim. Hani zaten bir tanesine gönderdim konuşma lan. Niye? Ha galiba aynı koalisyonda oldukları için direkt hepsine göndermiş oluyorum. Fark etmiyor yani. Bakın çukura girdiğim zaman zaten dokuz tane olduğunu gösterdi. Sıkıntı yok. Hepsini gönderdim mi lan ben acaba? Dur bakayım bir dakika. Görevlendirdik de. Gönderdik mi? Bence gönderdik ya. İstihbarat yapmaya gitsinler. Zaten abi göndermişiz. Bakın. Tamam tamam. Raporlara baktığımız zaman zaten Amerika'nın bu kadar e, bayağı bir füzesi de varmış. Lan üç tane füzesi var. Malzemelerine buradan bakabiliyoruz. Gönderiyormuşuz. Araştırdığına bakabiliyoruz. Uy. Bir şey söyleyeyim mi abi? Bu arada Abi seviye bir ne ya bunlar? Abi bunlar manyak ya. Ben onun seviyesini on altı yapmıştım. Seviye on altı. Neyse. Aynen göndermişim hepsini. Önceki günü gösterdiğim zaman bu şekilde hepsini gösteriyor zaten. Sıkıntı yok. E, şu an üretim içerisinde ve dediğim gibi abi bakın bu sayfayı tekrardan göstermek istiyorum. Kendi ülkesini koruması gerektiğini söylüyor ama gerçekten çok güçlü ya. Gönderiyoruz gönderiyoruz baş edemiyoruz. Gönderiyoruz gönderiyoruz baş edemiyoruz. Ama e, Amerika bir girişim olacak var ya, inanamayacaksınız. on tane tank, on tane asker direkt gireceğim. Hani böyle hepsini alacağım. Direkt hiç baş edemeyeceği derecede hepsini alacağım. Neyse abi, bu bölümün de sonuna geldik. Bir dahaki bölüm için aşağıdan kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmazsanız çok sevinirim. Bir dahaki bölümümüzde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.